Türüne nadir rastlanan angut kuşu Antalya'da görüntülendi. Doğa bilimcisi olan ve kuş fotoğrafçılığı yapan Yaşar Tabur, Boğaçayı'nda her zaman olduğu gibi kuş fotoğrafı çekiyordu. Kuşları inceleyen Tabur, Antalya'da daha önce görülmemiş ve kayda alınmamış bir tür olan angut kuşu ile karşı karşıya geldi. Tabur vakit kaybetmemek için hemen angut kuşunun fotoğraflarını çekerek kayda aldı. Bir süre kuşu gözlemleyen ve inceleyen Tabur, kuşun uçmasıyla birlikte çektiği görüntüleri sosyal medya hesaplarında paylaştı. Angut kuşunun Antalya'da çok görülmeyen ve iç bölgeleri tercih eden bir kuş olduğunu belirten Yaşar Tabur, kuşun bir sebepten dolayı göç ettiği sırada Antalya'ya gelmiş olabileceğini söyledi.
Antalya'da çok görülmeyen bir kuş, evet. İç bölgeleri tercih ediyor sulak alanlarda. Burada da göç yollarının üzerindeyiz. Belki de burada gördüğümüz kuş o göçten geriye kalmış bir kuş olabilir.
Boğaçayı'nın kuşların göç yolu olduğunu belirten Yaşar Tabur, çayın bir an önce koruma altına alınması gerektiğinin önemine değindi.
Tabii buraları da korumak lazım. Bu sulak alanlarımız, özellikle Boğaçayı bulunduğumuz yer Antalya'nın sulak alanlarında önemli bir hem göç yolu hem de barındırdığı kuşlar açısından oldukça önemli. Bu coğrafyada da çok seyrek rastlanan ama işte böyle rastlanmış olması da güzel bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Daha da çok olması için bu ortamları, onların yaşadığı alanları daha çok korumamız gerektiğini düşünüyorum.
Angut kuşunun aslında çok güzel bir kuş olduğuna da değinen Tabur, halk arasında sakar kişilere angut denme sebebinin bu kuş olduğunu söyledi.
Rüzgarın yönünde de uçabilen bir kuş. Dolayısıyla rüzgarı arkasına aldığında inerken sendeleyebiliyor. Hatta takla bile attığı oluyor. Halk arasında biraz tutarsız kişilere angut dediğinde siz de şahit olmuşsunuzdur argo terimde. Aslında angut çok güzel bir kuş. Çok renkli ve güzel bir kuşu şöyle böyle bir ifade çok oturmuyor aslında. Ona bir haksızlık olduğunu düşünüyorum.